Arkadaşlar merhaba, CRL maceramızın ikinci maçındayız. İlk maçı kaybetmiştik. Birazcık moraller bozuk ama toparlayabilirim. Hemen başlayalım. Rakibimiz de Hadi diye bir oyuncu. Genelde dev desteleri kullanıyor. Bu yüzden felaket kulübü birinci destesi yaptım. Onunla başlıyorum. Şarjımız da azalmış. Tamam, şöyle kar topuyla başlayabilirim. Ne yalan söyleyeyim. İlk maçı kaybedince birazcık mental olarak çökmüş durumdayım ama öfkesi var. İksir golemi oynamıştı. Ya. Yok abi, bende bir sıkıntı var ya. Niye acele ediyorsun? Bekle. O toplayıcı bizim canımızı o kadar yakacak ki. Tamam, dev ile geliyor. Ya bu İranlı destesi var ya. 3 tane büyüsü var galiba. Mini Pekka, Kare Prens falan. Tamam, devi orada alabilirsek. Kuleyi kaybetmezsem burada benim için yeterli de. Evet, binici atıp geri çekmeliyim. Tamam, birazcık oyalansanız şöyle güç madenci yetişsin. Tamam. İksiri hala benden fazladır. Umarım bekler de atak yapmaz. Ama galiba yapacak. Elimde felaketim var. Belki bir ihtimal o şeyi yetiştiremez, çarpmayı. İksir kalmadı ama şöyle goblinleri göndereceğim. Yok ya, baksanıza. Ya aslında güzel eşleşme de o depremi niye attım? Of, ikinci maçı da kaybedersek biz bittik ya. Neyse bakalım. Şöyle bir kuleyi alsam belki yakalayabilirim diyeceğim de. Tamam, biz sağdan çıkalım. O kare prensi ellemeyeceğim. Şöyle hızlı bir atak deneyeceğim. Tamam. Sol tarafın hasarını göze almalıyım. Mini Pekka'dan kurtulamadık. Tamam, biraz daha vuruyoruz. Abi 3 taca doğru geliyor.
Felaket atmayacağım. Zaten sağ kulenin canı bayağı fazla. Şöyle Goblin. Mini Pekka için kar topu atmadı. Saldın mı? İnternetin gitti. Abi bu nasıl bir şanstır? Ya hak etmediğimi biliyorum ama rakip için bayağı bir şanssızlık. Ama her neyse bakalım. İkinci deste olarak buradan Kraliyet Devini seçeceğim. Mega Şövalye kullanmak istemiyorum çünkü çok farklı bir desteğiyle gelebilir. Biz Kraliyet Devi ile hem Alev Topu da var orada. Evet, bakalım rakip de geri gelmiş mi onu merak ediyorum. Rakip için çok üzücü bu arada. Eğer benim başıma gelmiş olsaydı, yani yendiğim bir maç internet yüzünden gidiyorsa çok kötü bir durum. Her neyse, rakip için daha sonra üzülürüz. Şu anda bu turu kazanmam lazım. Önlü keşiyle destekleyebilirim de kart atmamışı diyecektim. Cehennem ejderi. Tazı destesi olabilir. Profilinde görmüştüm galiba. Evet, tazı. Hava kartlarımı kullandım. Bu yüzden soldan bir atak deneyeceğim. Boşa gitmesin. Hem şöyle valile de destekleyebilirim. Evet, barbarı varmış. Şimdi balon gelir mi? Tam emin değilim. Şöyle bir kuş. Alev topunu atalım. Bir anda balon atarsa ters taraftan en az iki vuruş alacağız ama sağ tarafı güzel savunduk. Şöyle bir desteklesek fena olmaz aslında. Hem rakibin döngüsünü kırmaya çalışırız. Veya o bizimkini kırar. İskelet ordusu ne ama ya? Barbarlarım var zaten. Aha, bir de dondurma. Tazıyı dondurmayla oynuyorlar. Bu rakip ilk destesi de zaten çok kötü bir desteydi. Yandık ya. Bunu nasıl geçeceğiz ki? Normal bir deste bekliyorum ama nerede böyle ters bir eşleşme varsa maalesef bizi buldu. Tamam, sağ taraftan yok diyeceğim. Başka bir çarem yok gibi. Şöyle keşiyle birlikte atağa çıkabilirim.
Tamam, bir yetenek bastım. Yani pek bir faydası olmayacak gibi ama şöyle kuş. Aman diyeyim vurma. Bombası bile çok tehlikeli ama bombası geldi. Tamam, o fişek bir tane vurdu da 200 can kaldı ya. Daha kulesinin canı 2000. Tamam, bir tanesi kaldı ama fena bir hasar çıkartmadık. Şöyle balonu bekliyorum. Hatta atalım, belki deneyebilir. Sağ tarafı güzel savunduk. Şöyle bir atak deneyeceğim. Birazcık dayan. Tamam, bir yandan kuş çevirmeye çalışıyorum. Dondurma mı? Fişekçiyi tanklayalım madem. Balon gelebilir ya. Evet, şöyle bir kuş. Aman diyeyim, bombası bile maçı bitirir. Çok iyi. Desteklemedi orayı. Tamam, bir yetenek basacağım. Alev topunun gelmesi lazım. Tamam. Erken davrandı. Ya da neyse, varil atmayalım. Şöyle kovalasın onları. Cehennem ejderinden tankladık. Abi vurmadı ruh. Tüh. 431. Balon gelebilir. Aa, tersten geldi. Dondurur mu? Evet, alevi attım. Çok iyi ya, kazandık. Yani birazcık da şansın yardımıyla bu maçı kazanmayı başardık. Şu anda bir galibiyet, bir yenilgideyiz. Toplamda 10 maç oynayacağız. Yani 8 tane kaldı. Artık sonraki maçlarda görüşürüz. Onları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar merhaba. Bu kaydı da CRL videosunun sonuna ekleyeceğim ki video süresinden hemen skoru anlamayın ilk maçı izlediğinizde. Kupa maçları yapacağız, hem de CRL hakkında konuşuruz. Kraliyet Devi ile oynayacağım. Hemen başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. King Richard. Bakalım ne oynuyormuş. Birazcık CRL hakkında konuşacağım. Zaten bu attığım ikinci video olacak. İlkini kaybetmiştim. Bunda kazandık. Öncelikle size teşekkür ederim çünkü hani ilk CRL videosu turnuvanın başlangıç maçı ve maçı kaybettim. Ben yorumlarda bekliyordum hani kötü oynadın, Nasıl bu kadar kötü oynarsın gibisinden. Çünkü cidden kötü oynadım. Hani çok rahat yenmem gereken bir maçtı. Ama ona rağmen sadece böyle bir iki tane kötü yorum gördüm. Diğer yorumların hepsi motive ediciydi. Bunun için tekrar teşekkür ederim. Bu arada şöyle bir ruh atıp balıkçı atalım. Mini Pekka tehlikeli. Her neyse, bugünkü maçta da birazcık şanslıydık aslında. Yani rakibin orada interneti gitmese muhtemelen o maçı alacaktı elimizden. Ki almıştı zaten. Bu arada iskelet ordusu iyi gelmedi. Tamam, savunuruz. Başka diyecek bir şeyim var mı CRL hakkında bilmiyorum. İşte böyle mini bir dizi olarak yayınlıyoruz. Toplamda 10 bölüm şeklinde. Siz de turnuva maçlarının rekabetinden dolayı seviyorsunuz. Bu seriye ilgi daha fazla. Biz de bakalım devam ettirmeye çalışacağız. Şöyle alev topu atıp iskeletlerle tutalım. Diğer maçları da bence kaçırmayın. Ha bir de aklıma gelmişken şeye cevap vereceğim. Hani video altında cevapladığımı hatırlıyorum ama yine de buradan söyleyeyim. İlk video hakkında. Son maçta hani niye keşişin arkasına şöyle kraliyet devi atalım. Binci saklamadın. Hani antiydin, yenebilirdin gibi. Ama o an o kadar stresliydim ki Tomruğu da atacağım bu arada. Bir tane daha vur. Tam aleve bitiyor. Ne diyordum? İşte o anda o kadar stres vardı ki üstümde. Normalde öyle oynamam zaten. Desteği biliyordum. Her neyse, bu maçı kolay kazandık. O yüzden bir maç daha yapacağım. Hemen sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Manuel. İki tane N ile güzel bir isim. CRL hakkında her diyeceğimi dedim sanırım. Aklınıza bir soru işareti kalırsa yorumlar kısmından yazarsanız cevaplarım. Tamam, şöyle bir alev topu. Yanlış hatırlamıyorsam golem destesi kullanıyordu. Yani güzel bir eşleşme bizim için. Toplayıcısı var mıydı tam hatırlamıyorum. Onu öğreneceğiz. Tamam. Şöyle tersten atalım. Çünkü aynı yerden atsam hiç savunmayacak zaten. Atağını yaparken yolda kraliyet devini de alacaklar. Bir tane yarasa döndü oraya ama yeterli olmayabilir. Şöyle önde tutacağım cadıyı Ejder'le birlikte.
Tamam. Elit barbarları da şöyle tutabilirsek. Hayalet ölmesin yoksa elit barbar gidecek. Şöyle balıkçı. Tamam, güzel kurtardık. O ejderler çok sıkıntı değil. Temiz defans. Bir de onu kovalattık, daha da iyi oldu. Şu an direkt golem atar mı acaba? Biraz bekleyeyim yine de, yoksa kraliyet devi atacağım. Tamam, şöyle bir ruh atalım. Golem attan da atarsak. Tamam, güzel. Şu an saldıralım. Yani elinde kartı var mı? Var. Alev topunu göndereceğim. Şu an bayağı vuruyoruz ama rakibin umurunda değil gibi. Onu yine ana kuleye çeksem nasıl olur? Şöyle bir balıkçı. Alev topu çevirelim. Aa, kasırga. Tamam, yetişmeyecek zaten. Yavru da kuleye vurduğu için. Sağ olsun. Kraliyet devini atamam. Çünkü elit barbarı var. Evet, hayalete bile çıkarttıysa iyi ki atmamışız. Şöyle balıkçıyla onları savunalım. Ya cadı çok tehlikeli bu arada. Hem tohumluk hem alev atmam lazım. Şöyle bir tane daha ejder. Kuş daha doğrusu. Güzel savunuyoruz. Onlara bir alev topu atacağım. Tamam, golem kulede patladı. Yapacak bir şey yok. İki tane kuşun da canı bir ama şöyle bir tane daha kuş gönderebilirim. Tamam, kasırgayı... Aa, alev topu. Atmamıştı diye hatırlıyorum. Tamam, güzel vuruyoruz. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Kazandık. İyi oyundu. Yani golem bildiğimiz gibi 31 kupa aldık. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki CRL maçlarını izlemeyi unutmayın. Her gün paylaşmaya devam edeceğim. Ayrıca videoya like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.